Arkadaşlar, bugün sizlerle e, bir tane oyun var, onu oynuyoruz. Adını şu an ben de unuttum. Yani bilmiyorum. <clears throat> Ben biraz kasıldım. Bu benim galiba kulem. Evet, bu benim kulem arkadaşlar. Birazcık daha kasılalım. Yeni hayvanlarımız olsun. Bende iki tane nadir var. Gördüğünüz gibi bin, bir milyon olduk.
Anneciğim de- yok değil mi?
Ee,
Öğretmen başka ders atmadı. Baktın değil mi bütün derslere?
bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Evet. E, hangi hayvandan alabiliyoruz? Bir saniye. Evet. E, şundan alacağım. Şu gördüğünüzden alacağım. Güzel gözüküyorlar. Hadi gidelim. Biraz kasılmam lazım. Ve şu an e, üzerimde de yazıyor. Vampirsin diyor. Vampir gibisin. Şöyle hemen üç bin yapacağım.
Okul açılınca sana şey alacağım. Miray.
Evet arkadaşlar, kasılalım. Göklere kadar çıktık. Şöyle gördüğünüz gibi. Tıklarsanız daha hızlı olur. Tıklamazsanız da otomatik olarak kendisi gidiyor. Ama o yavaş olduğu için bence tıklayın diyorum ben size. Tıklayın diye öneri veriyorum. Ve üç yapıyorum. Bu arada nerede gözüküyor diye sorarsanız hemen şu üstte, üst köşede gözüküyor. Köşede değil, direkt üstte. Ve gördüğünüz gibi daha highlight kasamadım. Çok kötü kasamıyorum. Elim ağrıdı. Ay ne oldu? <laughs> Kim yapıyor? Alabiliyorum şu an. Ama almayacağım. Ve ortada durayım çünkü yanlarda durunca arkadaşlar uçuruyor sizi. İki oldu daha ya Rabbi ya Resulallah, biz bunu mu yapacağız? Bakar mısınız arkadaşlar ne kadar büyük kuleler var. Anne sesini kısana. Ee, bu olana kadar ben size petleri, yumurtalarını göstereyim. Of, yine düştüm. Burada bir tane Noel yumurtası var. Tam on K. Burada e, Robux'lu bir sınırlı yumurta var. Üçü, e, üç yüz doksan dokuz Robux. Alt, Atlantis yumurtası var. yüz K. Burada lavlı yumurta var. beş yüz K. Bizim istediğimiz üç e, taş yumurtası var. üç nokta beş K. <clears throat> Ve alabildiğimiz E, çim yumurta var. beş yüz blok, yani blok işte. yirmi beş K bir de bu. Bu da yirmi beş K. Bence efsane duruyorlar ve benim istediğim bu, en pahalısı değil ama. En pahalısını isterim. beş yüz K'lık isterim. Ama o zamana hiç zaman gelemeyeceğim için istemem. Hangi şey benim de ya? Kulemi de kaybetmem ya. En yükseğe çıkıyoruz. Bu benim değil mi? Bu kimin bu? Benim bu. Evet, bu benim kulem. Yukarı çıkalım. Bu arada yeni şey satın almıştım. Onu da yapayım hemen. Takmamışım. Uf, unutmuşum. Bir de takardım ama hiç takmaya üşeniyorum. O yüzden takmayacağım. Hemen yapalım. Hadi. Normalde herkes mouse'u patlatır. Ben de parmağımı patlatana kadar yapacağım. Oldu. Kaç lira istiyordu acaba? Tamam, galiba bitti. Huu, bam bam bam. Elle hemen alalım. Ha? Kaymış bu. Ben de bin varmış. Hayır ya. Sesler için özür dilerim. Annem konuşuyor. Neyse, üç beş tane alıyoruz. Ender çıktı. Biraz daha alacağım. Biraz daha. Ee, biraz daha almak istiyorum. Tamam, bu kadar yumurta aldım ve hepsini takacağım. Takalım. Şunu da takalım. Şunu da takalım. Şunu da takalım. Ama elim kabul etmiyor ki bu. Aa, takamıyorum. Üç tane mi çıkabil- takabiliyoruz? Aa evet, sınırımız üç taneymiş. Şöyle en iyileri takalım. Bu benim. Hemen kasılalım arkadaşlar. Bunlar bana biraz daha çok yardım edecek. Bir tane daha yumurta açacağım. Onu üç K olduğunu görünce benim yüzüm bir ekşidi. Ee, hayvanlara girelim. Ee, En iyileri taka basıyorum yine. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şu an binadayım. Sessiz konuşmam lazım. Çünkü e, Hira'lara gideceğiz ve e, annem bekliyorum ve çok ses çıkartıyorum. Evet, fazla ses çıkıyor. Öykü! Gel videoma çık. Gel videoya çık. Merhaba de. Öykü arkadaşlar. Merhaba. <laughs> Arkadaşım. Onu çok seviyorum. Canım arkadaşım. Şöyle biz kasılmaya devam edelim. Kasılıyoruz. Kasılıyoruz arkadaşlar hemen. Bir saniye içeri gireceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, bir tane daha yumurta açacağım ve videomun sonuna geleceğim. Ee, bu videoları şu an editlemekle hiç uğraşamayacağım çünkü üşeniyorum. <laughs> Bu arada arkadaşım Öykü'nün sesini inşallah duymuşsunuzdur. Merhaba dedi. Son yumurtamızı da açalım. Ve bu arada yanımda şu an Hira da var.
Evet, bize geldi.
Evet.
Ee, en son oynadığımız oyunda video çekiyormuş Miray.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşım, arkadaşlarımın da videoma çıkmasını istiyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. En fazla bu videoya on beğeni gelince yeni bölüm geliyor. İstek videolarınızı da hemen yorumların altına think think yapıyorsunuz ve bağlantı kopyalama rekoru. Oh.
Oo, nasıl kopyalandığını biliyorsun.
Evet. Herkes de biliyordur.
Görüşürüz.
Görüşürüz.